Şimdi sizlere çok ilginç bir bilgi vereceğim. Kadınlar da aslında penis büyütme ameliyatlarını çok ciddi olarak araştırıyorlar. Sosyal medyada, internette, her yerde, YouTube'da videolarını bir şekilde izliyorlar, doktora ulaşmaya çalışıyorlar. Bu tabii kadınların bu konuya neden bu kadar çok ilgisi var? Hani önce onu bir araştırmak lazım. Burada hani benim düşüncemi soracak olursanız mutlaka ve mutlaka bir mutsuz ilişki problemi var. Şimdi kadınlar eğer partnerlerinde erkeklerde bir sıkıntı olduğunu fark ederlerse doğal olarak bunun çözüm yolunu bir şekilde bulmaya çalışıyorlar, araştırıyorlar. Hatta bu araştırmayı yaparken birçok kez de yaptıkları araştırmayı aslında erkek arkadaşlarından, partnerlerinden ve eşlerinden bir şekilde saklıyorlar. Bana da bu şekilde ulaşan çok fazla kadın var. Daha hiç partnerin haberi yokken benden ve kliniğimden bilgi almaya çalışan birçok kadın var. O nedenle ben hep kadınlar için erkeklik mottosunu hep savunmuştum zaten. Daha önce de birçok yerde bundan bahsettim. Kadınların da bu tarz erkeklere ait operasyonlara ilgisinin olması çok normal. Çünkü sonuç olarak biz eğer bir erkeğin penisini daha iyi kanlanabilir hale getiriyorsak, daha iyi işlevsel bir halde olacaksa boyu anlamında hem de kalınlığı anlamında bunun yararını tabii ki erkek de görüyor ama sonuç olarak karşı taraf da bu işlemden, operasyondan memnun kalıyor. O nedenle kadınların da bu operasyonu araştırması çok normal. Son dönemde kadınların da bu operasyonu araştırma oranı gittikçe artıyor. Biz hep böyle mutlu evlilikler için, mutlu cinsellik için, mutlu birliktelikler için uğraşıyoruz. Sonuçta erkek sağlığı üzerine çalışıyor olsak da dokunduğumuz yer aslında kadının mutluluğu. Bu erken boşalma problemi için de böyle, sertleşme problemi için de böyle, penisteki şekil bozuklukları için de böyle. Hatta çocuk sahibi yapmaya çalıştığımız çiftler için de öyle. Sonuç olarak androlojik tedavilerin içerisinde hep böyle erkek konulu tedaviler geçiyor. Ama bunun tamamen aslında karşılığı, yani orada mutlu edecek kitleye bakarsak bir kadın popülasyonu var. Kadınların da bu kadar araştırma yapmaları ve bizlere ulaşmaları gayet normal aslında.